Merhaba arkadaşlar, EmirCanUrutHD kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Happy Wheels oyununu oynayacağız. Ben de ilk defa, yok bir defa oynamıştım da yani fazla çözemedim oyunu. Hemen play now diyelim, birlikte oynayalım. Şöyle hemen başlayalım. Şöylecik. Of, kalça gitti ama. Kalça fena. Kalça cidden fena. Burada hızlı geçiyorum. Evet. Evet bebeğim. Uf. Uf uf uf. Kafa fena gitti ama. Ah. Burada hızlı geçelim. Buraları öğrendik artık. Abi bu bölümü daha önce videoya başlamadan önce bir kere oynadım ya. Aha, bunu yapmam gerek. Düş. Düş. Onun düşmesi lazım arkadaşlar. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Şöyle. Hayır. Of. Gel gel. Şöyle bebeğim. Evet. Evet. Hemen geri gelelim. Mesaj geldi bu arada, ona baktım. Şöyle. Oyun süper arkadaşlar, eğlenceli. Bu tarz videolar öldük. Ölmedik. Bu tarz videoları daha çok istiyorsanız arkadaşlar güzel bir like alalım bu videoya. Ya o kadar montajla falan uğraşıyoruz arkadaşlar. Bir like atmayı çok görmeyin. Kanala abone olursanız süper olur. Uf. Burada hızlı geçiyoruz. Burayı öğrendim. Buraya da hızlı geçiyoruz, tamam. Burada yavaşlıyoruz. Uf, bizim adam coştu resmen. Geri geri coşuyor, bak bak. Helal. Şimdi burada. Hadi bebeğim. Hadi. Geçeyim mi? Neyse geçelim. Allah son adam gene uçtu. Burada ne varmış? Aşağıya doğru inemiyoruz sonra herhalde. It keep happening. Bu oyunu oynadım herhalde. Şu güzel. Bu bölümü hiç oynamadım arkadaşlar. Hiç oynamadım. Ya ilk kez şu an videoda oynuyorum yani. Uf. Vallahi adam coştu resmen ya. Birazdan ayakları gider. Gitti. Of. <laughs> Of. Abi ayakları da birlikte geliyor. Vallahi bu sefer yaşaması. Burada uçuyoruz yani. Burada bayağı hızlı bizim adam kafa gitti bu sefer. Şimdi nereye gidiyoruz anlamadım. Geri gidiyoruz galiba. Mevzuyu ben anlamadım bu bölümde ama.
Böyle gidelim bir bakalım. <laughs> Yalnız adamlar taktik güzel bak. Hadi, hadi bebeğim. Allah bizim adam inmiyor hiç şey yok. Neyse yeter bu kadar. Şöyle hızlı bir şekilde şurayı öğrendim zaten. Of, adam direkt ayağa gidiyor. Ayağa gitmesi arkadaşlar çok kötü. Bir yavaş gidelim bakalım. Yalnız yavaş gidilmiyor burada. Bak bırakınca kendisi zaten hızlı gidiyor. Evet, hızlı gitmek. Evet, burada yavaşlayalım biraz. Çünkü aşağı yaklaşıyoruz. Şöyle yavaşça. Yavaş yavaş yavaş. Evet. Yalnız burada yavaşlamamız gerekiyor herhalde. Daha var. Heh, tamam. Şimdi burada mevzu nedir? Şöyle gidiyoruz. Şöyle bir gidelim bakalım. Burada aynı. He. Evet. Hadi. Mevzu. Ben mevzuyu anlamadım şu an. Bu bir geri bir ileri gidiyor yani. Bir aşağı gidelim bakayım. Ya bir şey olmaz bunlar ya. 200 gibi baksanıza. Of. Abi adam. <laughs> Of adam. Çok fena yani. Şöyle bir gidelim ya. Şöyle bir yavaşlayalım. Vallahi her türlü uçuyor yani. Her türlü bu sefer öldük. Mümkün değil kurtulmamız. Ben bu bölümü anlamadım. Exit yapalım. Exit. Şunu oynamadık değil mi? Bir şuna bakalım. Buradan değişik bir adam oynayalım. Aa bak bu. Şunu ilk kez oynuyorum. Yok. Galiba. Belki sonra geç. Ha, burada kafamızı vurmuyoruz değil mi buraya? Heh, anladım. Şimdi bu bölümü oynamıştım. Oynamıştım daha doğrusu. Şöyle yavaşça gidelim. Evet bebeğim. Burada hep bebek ölüyor bende yani. Ben burada hiç bebeği kurtaramadım bu bölümde. Aa, bizim adam gitti, tamam. Otur abicim, otur yani, otur ya. Bu bölümü geçemedim geçen seferde. Geçen sefer. Geçen sene ne lan? Şöyle yapalım. Abi süper oynama bak. Bu oyun sevdim. Burada adamlar hep felç çıkıyor, ben onu anlamadım yani. Baksanıza bizim bebeğimiz felç şu an. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Acelemiz yok. Evet bebeğim yavaş. Vallahi dimdik durduk. Lan gitsen tamam git. Gitmiyor. Heh, tamam gitti. Şimdi biz düşeceğiz. Bize öyle bir şans var ki gidemeyeceğiz, öleceğiz. Ben de öyle bir şans var. Ama şuraya yanlış. Evet, şöyle yapalım. Arkadaşlar benim bilgisayarımda F1'e basınca Windows 10 ya şey oluyor. Başka bir yere gidiyor. Başka site yani, tanıtım Windows 10 bilgilerine gidiyor. Yanlışlıkla F1'e basıyorum arada.
Evet bebeğim. Bebeğim hadi. Hadi bebeğim. İşim vardı bu arada yani. Heh, burayı geçemiyordum aynen. Oo vallahi of. O nasıl bir ses? Abi biz buradan gidemeyiz. Vallahi gittik. Vallahi bizim adam çocuk sürtünüyor. O nedir? O nedir? Uf. Hadi bebeğim hadi. Yalnız bizim adamın kafası. <laughs> Biz en iyisi aşağı inelim. Şöyle. Yok, kurtulamayız yani. Bence bu bölümü ben bu köpekle gidemem. Köpek ne lan? Çocukla gidemem. <laughs> Bir an köpek zannettim öyle hareket. Çok uf. Yalnız çocuğun tipine baksanıza. Şöyle ben yakınlaştırayım da. Şöyle evet. Evet bebeğim. Burada hızlı olmamız gerek. Burada hızlı olmamız gerek ve öldük. Bu son arkadaşlar. Geçemezsem başka bölüme Lan ne oluyor? Aa, bizim adam gaza geldi. Tamam otur. Dur şımarma şımarma. Otur. Otur. Hadi bebeğim. Hadi kalk. Kalk. Vallahi ben bölümü bitirdim. Yetim kaldı çocuk. Bu ne yapıyor ben anla... Lan bu ne yapıyor? <laughs> Abi o ne yapıyordu öyle ya? Bizim adam iyice delirdi ama bak geçemedi bölümü. Mal mal hareket yaparsa tabii geçemez. Şurada yavaşlıyoruz. Evet, şuraya geçiyoruz. Burası en kolayı zaten. Buradan sonrası zorlaşıyor zaten. Evet arkadaşlar, burada ölüyoruz zaten büyük ihtimal. Ölmedik. Ama burada öleceğiz. Burada öleceğiz. Ha, burada ölüyoruz. Aynen, hep burada ölüyoruz biz. Evet, buraya da geçtik. Ama bizim adam burada hızlı gidemiyor. Hep burada da çıkan. Ha, vallahi vallahi. Duvara tırmanman gerek. Hadi bebeğim. Hadi. Yalnız biz burada nasıl takla atıyoruz? Evet. Ha, duvara geçme. Lan bebek arabası gitti. Geber pislik herif. Vallahi kardeşim ben bölüme geçemedim yani. Hangi sonu ya adam? Bu neymiş? He, pardon. Bunu oynadık. Trap. Bir de buna bakalım. He, bu bölümü bitirdik. Aynen, bu bölümü bitirdik. Evet, şuna bakalım. Heh, bunu oynamadım ben. Bu bölümü çözemedim zaten. Yok yok, ben bunu daha önce şey yapmaya çalıştım, bunu çözememiştim ben bu bölümü.
Evet arkadaşlar, Happy Wheels EmirCanUrutHD kanalı olarak birinci bölümümüzü bitirdik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım kanalımıza abone olmuşsunuzdur. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bay bay.